Bu filmde şahit olduğumuz sırların kavranmasıyla birlikte dünya inanan insan için bir nevi cennet ortamına dönüşür. Azap veren her türlü endişe, kuruntu ve korku kaybolur. İnsan Allah'ın tüm evrenin tek hakimi olduğunu, onun tüm varlıkları dilediği gibi yarattığını, kontrolünde tuttuğunu ve yapması gereken tek şeyin ona yönelip dayanmak olduğunu kavrar. Hiçbir insan için Allah'tan başka gerçek bir dost ve yardımcı yoktur. Kendisine sığınılacak, yardım istenecek, karşılık beklenecek tek mutlak varlık O'dur. İnsan ancak Allah'a boyun eğdiği, ona karşı itaatkar olduğu takdirde değer kazanır ve sonsuzluk içinde güzel bir yaşam sürdürebilir. Ve Allah'ın kendisini nimetlerle dolu, sonsuz cennet hayatına kavuşturmasını umabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde müminlere kadere teslimiyeti şöyle öğütlemiştir. Ey Ebu Hureyre! Allah'tan başka hiçbir şeye ümit bağlama. Allah'a tevekkül eyle. Bir arzun varsa Allah Teala Hazretlerinden iste. Allahu Teala'nın adaleti ilahiyesi şöyledir ki her şeyi bir sebep altında yaratır. Bir iş için sebebine yapışmak ve sonra Allah Teala'nın yaratmasını beklemek lazımdır. Tevekkül de bundan ibarettir. Bu filmde birlikte bazı çok önemli hakikatlere şahit olduk. Bu hakikatleri samimi ve vicdanlı her insan rahatlıkla anlayacaktır. Çünkü Allah'ın ayetleri çok açıktır. Allah insanı çepeçevre kuşatmıştır ve ona sonsuz derecede yakındır. Allah, kendisine yönelen insanlara daima doğru yolu gösterir, onları sıkıntılardan sonra çıkış yollarına kavuşturur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Allah'tan korkup sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu hesaba katmadığı bir yönden rızıklandırır. Kim de Allah'a tevekkül ederse, o ona yeter. Elbette Allah, kendi emrini yerine getirip gerçekleştirendir.